Sen hiç merak etme. Ben sana yeni telefon alacağım. Aa. Ellemeli. yüz yirmi sekiz çikotay.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu.
Ya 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 ya. Laiklik elden gitti ya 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 ya. Laiklik elden gitti ya. Zirvelere ulaşacaksın. Ulaşımda, suyunda. Ya. Laiklik elden gitti ya.
Bak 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 bak. Vallahi bak yüz elli beşi ararım. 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 Ararım.
Ya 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 ya.
Vallahi bak yüz elli beşi ararım. Ne on beş Temmuz alçaklarını savunuyorsa hala. Ararım. Vatan haini. Ararım. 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 Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor.
Hmm. Oh,
Sünnetlik çocuğumuz varmış burada, ne güzel maşallah. <laughs> Soruyu o soracakmış.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir dakika, soru sünnet oldu mu olmadın mı?
Olmadım. Yarın olacağım.
Korkuyor musun?
Hayır.
Aferin, cesur çocuksun maşallah. Allah seni bağışlasın inşallah.
Şey, şey, sünnet olmaktan korkuyorum.
E demek korkmuyorum diyorsun.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
<laughs>
Biz Mersin'den geldik.
Hoş geldiniz Onur.
İnternetten oyun indirmek günah mı?
Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya.
Efendim, internette oyun oynamak günah mıdır?
Da yeter ya.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerim Baş
Ne yapacağım?
Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan aşağı. Bir saniye hocam.
Ne yapacağım? Tamam. Ben tabak yapmak istiyorum ama.
Elimizi, evet. Elimizi ıslatacağız. Evet, şu aynen böyle tuttuğumuz gibi.
Sulandırayım mı?
Tabii ki sulandırmazsanız olmaz zaten. Sulanacak.
Ama böyle tabak olmaz ki. <laughs>
Evet. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Slowly, slowly. Slowly. Tamam. Hocam bunun son
Ay Recep İvedik'in şeyi gibi olmadım. Abi şu tabağı çevirebilir misin?
Çeviririz. Çeviririz hocam.
Sulandırayım biraz daha.
Tabii ki.
Abi kısaltsana şunu. Uzuyor.
Tamam dur.
Hı?
Şöyle yavaş yavaş.
Ay çok güzel değil mi?
Sulandıkça ne yapsın, o da uzuyor.
Tamamdır. Şöyle basayım ben.
Kibar kibar basalım.
Tamam. Ha?
Bebeğin adı ne?
Bebek.
Jülide olsun mu?
Hayır olmasın.
Onun adı Jülide.
Hayır olmasın.
Jülide, Jülide bunun adı. Jülide olsun.
Olmasın.
Lan!
Tamam o zaman öyle olsun.
Öncelikle sarı mikrofonlu merhabalar herkese. Hangi otobüs otobüs terminalinde durmaz?
İ E T T.
Bilemedin. Deniz otobüsü. <laughs> Adam bir tanesi gökdelenden banka düşmüş, ölmemiş. Niye? Adam pamuk bakmış da ondan. <laughs> Pamuk ya. <laughs> Termometrenin düşmesi neyi gösterir?
Havanın soğuduğunu.
Yok. Çivinin iyi çakılmadığını. <laughs> Adamın bir tanesine hem saati hem adını sormuşlar. Adamın adı ne olabilir? İki soruya da cevap vermiş.
Hikmet.
Yok. Durmuş. <laughs> Dönersin sandım. Lahmacun çıktı. Niye? Çünkü lahmacun ya. <laughs> Adamın biri varmış. Adam ne yapmış? İkinci dönem iki yapmış. <laughs> Cam bedenden çıkmayınca ne olur? Cam matematik.
Oğlum o simidi yiyorum ben akşam ya.
Telefonum gitti.
I love you. I love you.
I love you.
What you gonna, what you gonna do with that dessert? Do what, do what, do.
E, metrodayız.
Metrodayız.
Tanımadığın bir adam. Sen tutunmuşsun metroya. Arkanda da bir adam diyelim. Metroda gidiyorsunuz. Şimdi gidin metroda. Orkestra bir metro sesi yapsana Allah aşkına. Şimdi diyelim ki böyle gidiyor. Yavrum niye yürüyorsun devamlı?
Ama ben Sallanıyor, sallanıyor.
Metroda yürünüyor mu? Ha sallanıyorsun, tamam.
Ama ben şimdi ciddi sert mi olacağım?
Ciddi sert olacaksın.
Kendi emel olmayacağım, tamam.
E çünkü arkandaki adamın da hareketine göre yani. Metroda gidiyorsunuz şimdi.
Ay! Hop beyefendi, ne yaptınız siz?
Nasıl bebe? Hanımefendi.
Pardon, hesap alabilir miyiz?
Aa ben ödeyeyim. Hayır ben ben ödeyeyim. Ne olur ben, ben, ben ödeyeceğim. Yemin ediyorum evet ya versene. Ben ödeyeceğim.
Ya bırak, ben ödeyeceğim.
Ne yapıyorsunuz? Allah ne yapıyorsunuz ya? Dün çay içtik. on lira yazmış. Sen beş sene öde, beş sene sen öde. Allah'ım yarabbim salaklar ya.
Hele buna bak ya.
Eee, saçlara bak, bok gibi. Ne biçim kızsın sen be?
Of of of, bu ne güzellik maşallah. Ya Rabbim özene özene yaratıyor bunları ya. Allah Allah.
Öyle kanka, kimse sana hiçbir şey söylemiyor.
Oğlum harbi güzel kız ha. Vallahi at gibi la.
Abi bunun neresi güzel?
Kankam merak etme, ben seni her durumda korurum. Hep arkandayım senin.
Ya kankam biliyorum ama ben de bazen çok aptalca davranıyorum.
Ne dedin sen?
Aptalca davranıyorum dedim.
Kimse benim kankama aptal diyemez, tamam mı?
Değil mi?
Oku ya. Elham'ı oku, Elham'ı.
Elhamdülillah.
Besmele çek ya.
Rabbil alemin rahmanirrahim. Maliki middin. İyyâke na'budu rabbina ve rabbul. Salli seyyidina Muhammed.
Aferin, aferin maşallah.
İyyâke na'budu. Rabbil alemin rahmanirrahim. İyyâke na'budu. Semiyallahu hamidem.
Şeyi oku, Kulhü'yü oku, Kulhü'yü.
Kul huvallahu Allah semet yem yem yelin yelin kır Allah Allah semet. Yalnız billah elhamdülillahi rabbil alemin. İyyâke nasta'in.
Aferin, aferin. Başka ne biliyorsun?
Çok güzel okuyor.
Başka ne biliyorsun?
Salayı da biliyor.
Ettehiyatı biliyor musun?
Onu ezberleme.
İnna ataynayı. Sübhaneke oku.
Dur sana bir şey okuyayım.
Haydi bakalım.
Selam.